Herkese günaydın arkadaşlar. Yeni bir günden yeni bir vlogumuza hoş geldiniz. Bugün günlerden cumartesi ve gördüğünüz gibi evimize geldik arkadaşlar. Hayırlısıyla geldik. Yolculuğumuz çok güzel geçti. Ee, şöyle söyleyeyim ama yollar çok kalabalıktı arkadaşlar. Ee, şu balkon, balkonun kapısını az açayım. Biraz hava girsin. Ee, sizler nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Bundan sonra daha <laughs> aktifim. Ee, yani bütün videolar artık gelebileceğim. Ee, tabii ki gene gittim ben ama hep geç saatte gidiyordum arkadaşlarımın videosuna. Biliyorsunuz ki ailemin yanındaydım. Düğünümüz vardı, kınamız vardı. <coughs> Çok pardon arkadaşlar. Şöyle biraz üşüttüm galiba. Ee, düğünümüzü yaptık, kınamızı yaptık. Çok güzeldi arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Sizlere biraz sohbet edeyim dedim hemen. Ee, nasıl geçti derseniz çok güzeldi. Ee, Allah mutluluklarını daim etsin. Çok güzeldi. Gerçekten her şey süper geçti. Hmm, Hepimiz eğlendik. Hepimiz e, çok beğendik. Gerçekten de beklediğimizden daha güzeldi. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Ee, hani herkes eğlendi. Herkes memnun kaldı. Hele ki kınamızı. Çünkü kına biliyorsunuz bayanlar arası olduğu zamanı daha güzel oluyor. Ee, nasıl güzel oluyor <laughs> derseniz hani istediğimiz şekil oynayabiliyoruz. Gerçekten hiç oturmadık. Bütün bayanlar oynadı. Hani hepimiz çok güzel eğlendik. Ee, öyle söyleyeyim fazla hani e, çekim zaten yapamadım biliyorsunuz fazla. Ee, ailemin yanındaydım. Ee, daha annemin tabii ki dayım falan var. Onlar Türkiye'den geldiği için e, o daha orada. Biz de e, artık geldik. Çünkü Yiğit'in hem anaokulundan izin almıştık hem de konuşma terapisinden izin aldığımız için arkadaşlar salı günü konuşma terapisi geri başlayacak. Ee, şöyle söyleyeyim, hani sadece üç hafta izin vermişlerdi. Yoksa Yiğit geri hani bekleme sırasına girecekti. Hani eğer ki fazla uzun kalsaydım bekleme sırasına giriyor. Ne oluyor? Yani belki e, senenin sonuna geri termin gelecek diye ben hani fazla e, istemedim arkadaşlar. Çünkü şu an Yiğit'in konuşma terapisi maşallah diyeyim çok güzel geçiyor. Yiğit e, çok güzel ilerledi. Bu bizi sevindiriyor tabii ki anne baba olarak gerçekten de çok sevindiriyor. Artık ne istediğinin e, her şeyi söylüyor bize. Hani tek e, iki kelime de olsa, hani daha cümle kurmasa da hani böyle su ver diyor ya da dışarı çıkak diyor. Artık bunları hani duyabiliyoruz ondan. Bu bizi gururlandırıyor tabii ki de. E, dün geldik arkadaşlar. Ben evi hemen biliyorsunuz ki dünkü videomda gördüğünüz alışverişlerim vardı. E, bir sürü. Sonrasında evi yaptım. Balkonumu düzelttim. Ee, bir de annemlerin oradan, e, bizim ailemizden tabii ki de öyle söyleyeyim. Safinaz <laughs> yengeden şey getirdim arkadaşlar. Fida getirmişim. Hem domates hem de biber fidası. Hemen balkonumu temizledim. Çünkü balkonum arkadaşlar mahvolmuş. Bu polenler var ya arkadaşlar. Bir de benim ona karşı alerjim var. Çok kötü oldum dün. Ee, sonradan bütün balkonu kaplamış. Ben hap kullanıyorum. Öyle söyleyeyim. Ben hiç söylememiştim burada ama e, dün çok kötü oldum gerçekten. Çünkü benim ağzım, gözüm, dudağım şişiyor arkadaşlar. Ee, Aşırı akşam çok kötü oldum. Çünkü burayı temizleyince her yeri o kaplamış. Bütün tozlar kaplamış. E, maalesef benim böyle ağaca, hani e, toprağa alerjim var aslında ama ben de uğraşmasını seviyorum. İlaç kullanıyorum ben. E, ama fidalarımı diktim arkadaşlar. E, çok güzel e, duruyorlar. Size birazdan göstereceğim. Hemen onları diktim. E, onları yer, onları da yerleştirdim. Dedim inşallah afiyetle yeriz. Tabii ki e, Demetciğime de getirdim. Yani Süleyman'ın e, kuzenin eşine de getirdim arkadaşlar. O da istemişti benden fida. E, ona da getirdim. E, ona da birkaç zaman sonra veririm herhalde. E, daha yazışmadık. E, onun haberi var zaten, istemişti. İnşallah onlar da afiyetle yer. İşte böyle arkadaşlar. E, ondan sonra çöpüm duruyor daha, gördüğünüz gibi o kadar çöp attık ki hani şu kartonları boşalttık, şey daha kartonlar var. Biraz ortalığı daha toparlayacağım. Çünkü bavulları boşaltmadım. Dün sadece ne yaptım? Hani alışveriş şeylerimi boşalttım. Bir de kendime böyle bir şey almışım arkadaşlar. Şöyle size göstereyim. Action'dan almıştım bunu. Hatta e, ben bunu aldıktan sonra da <laughs> şöyle söyleyeyim. Gurbetçi Elif de e, Elifciğim e, de Action'e gitmişti. Hemen e, onda da hani almamış da e, hani gezerken Action'e orada da vardı aynı şekil gördüm. Ah, hemen de yazdım, dedim ki aa ben bundan aldım <laughs> diye. Bu çok benim hoşuma gitti arkadaşlar. Böyle iki kat. Hani isterseniz şeker, kurabiyeli. Ben şimdilik çikolata koydum. Onda da gör, hani e, videosunda gördüm. O da Action'de gezerken e, hemen rafta gördüm. Aa dedim ben de aldım bundan dedim. Bir de şöyle kendime şekerlik aldım. Hani şeker koydum. Şöyle hemen. Valla dün çok kötü olunca arkadaşlar yorgunluktan hepsini gösteremedim. Ne yalan söyleyeyim. Ee, ondan sonra ona da buradan selamlarımı iletiyorum. Gerçekten onu severek, gerçi benim burada bir sürü ablalarım var. Çok severek gidiyorum. Severek izliyorum. Ee, sonrasında Allah'a şükür arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum gerçekten. Hepinize buradan çok teşekkür ediyorum. Ee, beni çok anlayışla karşıladınız. Allah razı olsun hepinizden. Ee, çünkü neden diye sorarsanız ben biliyorsunuz videolarımı çektim. Hep attım. Evet. Ee, arkadaşlarıma çok geç gittim. Bizim düğün haftası, hani düğünümüz olduğunu bildikleri için e, şöyle söyleyeyim. Hepsi anlayışla karşıladı. Çünkü hepsinin videolarına çok geç gittim arkadaşlar. Yani gece gidiyordum, öyle söyleyeyim. Hani ne zaman akşam oturursam o zaman bakıyordum. Çünkü hani iş yapıyorduk. Yemek, hazırlık. E, bunlar tabii ki çok güzel şeylerdi. E, bir de böyle kalabalıkta olduğu zaman arkadaşlar o evin içi kalabalıktı. Böyle yemesi, içmesi çok güzel oluyordu. Gerçekten de hani insan kalabalıkta yiyor, içiyor gerçekten de. Şimdi mesela Süleyman'la tek ben varım. Yediğimiz şey belli. Hani Ama kalabalıkta daha farklı oluyor arkadaşlar. Hani e, tabii ki dağılıyor, dökülüyor. E, çocuklar var, yeğenim var, Yiğit var. E, bunlar çok güzeldi gerçekten. Sadece havamız kötüydü, onu söyleyeyim. Sadece üç gün mü ne hava çok güzeldi arkadaşlar. Sonra hep yağmur. Sürekli yağmur. Dün buraya da geldik. Burada da yağmur başladı. O yüzden çamaşırlarımı e, balkona serdim. Ben diyordum ki hava güzel olursa aslında bahçeme seriyorum arkadaşlar ben. E, çünkü benim bahçem var. Bakalım bir gün hava iyi olursa biraz bahçemi temizlemek istiyorum. Çünkü orayı da hazırlayayım artık diyorum. Hani Yiğit'le inebilmemiz için, oynaması için. Yiğit çünkü bahçeyi çok seviyor. Ama bir torba bir kum almam lazım. Yiğit'in kumu e, şey olmuş. Normalde ben çamaşırlarımı balkona falan sermiyorum arkadaşlar yazın. Hep bahçeme seriyorum. Çünkü benim orada ipliğim var, her şeyim var. Ama bahçeyi daha temizlemem lazım. E, o yüzden şimdiden dediğim gibi arkadaşlar e, Allah razı olsun herkesten. Şunu da göstereyim. Bakın geldik ki arkadaşlar soğanlarım da olmuş. E, bunları da daha dün topladım da e, temizleyeceğim. Ondan sonra keseceğim. Bakın gerçekten balkonumda çok güzel olmuş. Bir gün dediğim afiyetle inşallah yeriz. Zaten annemlerde de annemin bahçesinde vardı. Ee, orada topladık. Bol bol yedik. Benim balkonum ufak da olsa arkadaşlar ben gene hani biberimi de ekiyorum. Domatesimi, maydanozumu ekiyorum, soğanımı ekiyorum. Ee, küçük de olsa hani olsun diyorum. Sonrasında ne yaptım arkadaşlar? Ee, ben böyle minik minik şey getirmiştim. Ee, çilek getirmiştim dün. Şöyle söyleyeyim. Ee, zaten videomda görmüştünüz. on paketti, on paket olması lazım. Onların içerisinde galiba bir kilo mu var arkadaşlar? Bir, ya bir kilo var ya beş yüz gram. Tam emin değilim, yalan söylemeyeyim. Dün git, e, yola çıkmadan önce babam dedi ki kızım dedi şeyde indirim var dedi bir tane bakkalda. Böyle minik minik biz e, çilek, çilekler alıyoruz arkadaşlar. Yani ufak ufak oluyor. E, onları şey yapıyoruz biz. E, çilek reçeli için kullanıyoruz. İndirimdeydi arkadaşlar, yetmiş dokuz sentti. Yani e, çünkü normalde çilekler çok pahalı şu an. Ve ben şöyle iki tencereye yakın e, çilek reçeli yapacağım. Akşamdan şekerledim. Hani birazdan da bir te, iki, öbür tencerede orada arkadaşlar. Hani kaynatacağım. E, zaten çilek e, reçel tarifim var. Bunu biliyorsunuz. Videolarımda var. O yüzden bir daha eklemek istemedim. E, çünkü indirimdeydi ve biz çilek e, reçelini tüketiyoruz. E, şöyle söyleyeyim. Hani kışa hazırlıklarımı yavaş yavaş başlatıyorum ben. Hani şimdi çilek reçelimi yapacağım. Onu e, videomda olduğu için çekmedim. Hani videolarımda var arkadaşlar. E, bir sürü, yani bir bayağı bir çıkar. Tabii ki e, dün Oma da bizi gördü kızıyla. Çok sevindiler. Tam biz arabayı boşaltırken e, zaten her zaman onun kapısına park ediyor. Zaten yanımda hemen. E, çok sevindi geldiğimize. Zaten sürekli irtibattaydık. Konuşuyorduk da zaten. E, çok sevindi geldiğimize. Çünkü biz giderken ağlamıştı arkadaşlar. E, dediğim gibi bizdeki bağ çok farklı bir bağ. O yüzden de hani e, Öyle şey yaptık. Ee, onu da daha ziyaret, ziyaret edeceğim, gideceğim. Ee, ama çok yorgunduk, o da biliyor zaten. Akşam bir daha konuştuk telefonda. Hani e, bize çok sevinmiş gerçekten de. Ee, şimdi bunları hazırlarım. Ona da çilek reçeli vereceğim arkadaşlar. Ama öncelikle bir ekmek falan alırım. Çünkü süt falan almayı unutmuşum. Yumurta almayı unutmuşum. Yani böyle şeyler oluyor. Ee, çünkü dün yollar çok kalabalıktı. Bizim bu, bu tarafta çok trafik vardı arkadaşlar. Normalinde evde hani daha erken olmamız gerekirken hani e, biz buradaki kendi evimizin buradaki trafiğe takıldık. O da bizi tabii ki e, oyalıyor haliyle. O yüzden hani şey yapamadık. O yüzden birkaç şeylerim daha var. Onları da alacağım. Ee, bir gün neler yaparsak ben tabii ki evi devam halledeceğim. Bavullarımı boşaltmam lazım. Onları yapacağım arkadaşlar. Ee, o yüzden de dedim sizlere bir görüşeyim, bir konuşayım. Nasılsınız diye bir sorayım dedim arkadaşlar. Ee, bayağıdır e, şimdi geldik yoldan. Dedim sağ salim evimize geldik. Hayırlısıyla evimize geldik arkadaşlar. O yüzden e, dedim bir açıklık vereyim, hani söyleyeyim. Bugün bir de cumartesi abimle e, yeğenim eşi de yani yengem. Onlar da bugün Türkiye'ye uçuyor. Hayırlısıyla Türkiye'ye varsınlar arkadaşlar. Sağ salim gidip gelmeyi nasip etsin. Onlar tam dört hafta yoklar galiba. Güzel bir tatil yapsınlar. Hatta dedim e, hak ediyorsunuz. Çünkü hep çalışıyorlar sürekli arkadaşlar. E, <coughs> gidip e, tatil yapacaklar. Tabii ki irtibatta olacağız. Onlar da hayırlısıyla varsın. Başka bir şey istemiyorum. Uçağa binecekler. Öğlen binmeleri lazım. Saat birde mi ne uçakları kalkıyor. Ee, işte böyle arkadaşlar. Ondan sonra dün biraz bahsettiydim. Ee, benim pasta ta-, e, pasta, e, şeylerim var. Siparişlerim var. <laughs> Adını getiremedim. Biri altıncı ayın sekizinde arkadaşlar. O düğün pastası iki katlı olacak. Yanına mı bir tane ya da iki tane daha pasta olacak. Onunla, o kadınla da görüşeceğim. Zaten tanıdık da hani, e, onunla görüşeceğim. Oman'ın tanıdı. Onlara pasta yapacağım. Sonra bir tane daha ayrıyetten var. E, onu da yapacağım. Hepsi haftaya. E, inşallah tabii ki e, sizlere de çekeceğim yaparken. Çünkü genellikle biliyorsunuz zaten pasta yapıp sattığımı, hani, e, bunları yapacağım. Zaten onları öyle ayarlamıştım ki o yüzden erken geldim arkadaşlar. E, hani onları hazırlayacağım. İç malzemelerini hani irtibata geçip yakın zamanda hani birkaç gün içinde hani içine neler istiyor, hani ne sosu nasıl olsun, e, konuşacağım. Ondan sonra onları hazırlayacağım. E, pasta yapmam arkadaşlar ben seviyorum. E, zaten bu benim mesleğim. E, öyle söyleyeyim size. Ben bu mesleği yaptım. E, sadece evlendikten sonra bu tarafa gelince, e, çalışmamıştım. Çünkü, e, anlattıydık zaten videolarımda. Hani yeni gelen kişiler için bilgi bildiri olsun. E, çünkü yeni kişiler geliyor, bilmiyorlar, soruyorlar sürekli. E, Benim mesleğim arkadaşlar. Hani ben pasta üzeri, hani böyle pastane üzeri yaptığım için şu an evde yapıp hani bunu da yaklaşık şöyle bir senedir e, yapıp satıyorum, öyle söyleyeyim. Hani yeni başladım. Ee, önceden neden yapmadım, yapmadım ben de bilmiyorum arkadaşlar. Halbuki önceden yapıp e, satabilirdim. Çünkü Bremen çevresinde fazla yapan yok. O yüzden de hani daha yeni e, kişiler görüyor, yeni kişiler duyuyor daha beni. Şimdi biri alıyor, yiyor, hoşuna gidiyor. Hani bana öyle dönüş yapıyor. Biliyorsunuz vizit kartları çıkartmıştım. Onlar da var. Ee, inşallah tabii ki evden devam edeceğim. Böyle hani dükkan mükkan istemiyorum ben. Evden devam edeceğim. Evden böyle satışımı yapacağım. İnşallah bunu da hep beraber yaparız. Hani bir nedir? E, mutfak mutfak parası diyeyim arkadaşlar. Yani malzeme parası diyeyim. Hani eve ek gelir gibi bir şey. Çünkü şu an gerçekten her şey çok pahalı. Size sadece şunu söyleyeyim. Sadece biz bir mutfak için alışveriş ettik arkadaşlar. Ee, biz önceden o kadar alışverişe e, seksen yüz euro veriyorduk. Şu an gerçekten bunun iki katı. Sadece bir mutfağımızın alışverişi. Bunun içerisinde ne süt var, et var, hiçbir şey yok arkadaşlar içinde. üç yüz euro verdik gerçekten de. Hani şu an gerçekten her şey çok pahalı. Hani kuru diriye öyle söyleyeyim. Ee, böyle kahvaltılık falan, hani içinde et yok. İşte pazartesi günü ya da bir gün yetişirsem et falan alacağız, kıyma. Hani e, her şey çok pahalı olmuş gerçekten de. E, insan aldığı zamanı fark etmiyor da kasaya <laughs> gelince fark ediyor gerçekten de ne kadar ödediğini. E, hani bunun iki katı olmuş. E, hatta dedim yani kışın ne yapacağız bilmiyorum. E, bir gidiyoruz dükkanda hepsine zam gelmiş. Yani artık mil, ha her şeye zam geliyor ama aylıklara gelmiyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Bazılarına işte Almanya şey geliyor, hani ucuz geliyor ama değil. Burada yaşayan bilir. E, burada e, çalışan bilir gerçekten de arkadaşlar. Alıyorsun alıyorsun ama e, hiçbir şeyi yok. Yani her şey pahalı. O yüzden de vallahi bilmiyorum. Allah herkesin yardımcısı olsun diyorum. O yüzden de ben de böyle ek gelir olarak hani e, dedim eşime de, hani Süleyman'a da dedim ben yapayım başlayayım dedim, hani satayım. E, sonuçta dedim hani ek gelirimiz olsun, hani e, bir şeyler olsun dedim. Ha, tabii ki Allah'a şükür, şükür edelim halimize, her şeyimiz var mı? Tabii ki var arkadaşlar. Ama gene de insan e, bu pahalılığı gördüğü zaman bunun ilerisi de var. İleride gelecekte ne olacak hiç bilmiyorum. Hele gelecekte çocuklarımız ne olacak gerçekten ben bilmiyorum. Ee, hayırlısı neyse olsun diyelim değil mi arkadaşlar? Vallahi aslında daha yorgunluğum belli oluyor olabilir. Çünkü alerjim dün beni e, mahvetti. O yüzden de e, ben şimdi birazcık daha ortalığı toparlayacağım. Bugünkü videom böyle olsun arkadaşlar. Size dedim açıklık vereyim. Yiğit de kalktı. E, ona da hazırlık işte yemeğini falan hazırlayayım, kahvaltı. Reçellerimi kaynatayım. Sadece reçelleri bittikten sonra size bitişini gösteririm. E, bitmeden önce size tabii ki balkonumdaki şeyleri göstereyim arkadaşlar. Şöyle bakın, şuraya domateslerimi ektim.
Şöyle gördüğünüz gibi. Şurada çiçekler var da daha yeni çıkmış arkadaşlar. Ee, onları ben Türkiye'den getirmiştim. Daha <laughs> yeni çıkmışlar. İnşallah olacaklar. Onlar çünkü e, gece kapanıyor arkadaşlar. Öyle oluyor. Şu maydanozlarım kaldı. Bakın maydanozlarım bayağı bir büyümüş. Şunlar da biber fidalarım. Şöyle size göstereyim. Dedim hemen. Şunlar biber fidalarım. Şuradakiler de biber. E, tam olarak şeyini yani acıyla tatlı karışık. Ben hani bana söyledi. Dedi Kübra ben tam bilmiyorum dedi hani. E, karışmış çünkü. Dedim sorun değil. Ben hepsini diktim. Gördüğünüz gibi şuraya. Şöyle çiçeklerimi de bu tarafa aldım. Şöyle öne. Şöyle size göstereyim. Bahçemi görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bahçemi de temizlemem lazım. Onu da halletmem lazım. Şu da e, işte Demet'e götüreceğim fidalarım. Orada domates. Yani e, böyle arkadaşlar gördüğünüz gibi balkona çamaşırlarımı serdim. Çünkü hava bugün e, yağmurlu. Ama olsun. Çünkü bahçemi temizleyeyim, halledeyim. O inşallah bah- yazın bahçede oturması çok güzel oluyor. Dün buraları hep düzelttim arkadaşlar gördüğünüz gibi. O yüzden de bu şekil. Yani bugünkü videom böyle olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere diyorum. Ee, bugün böyle olsun. İnşallah yarınki videolarımda daha aktif olacağız arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.